Merhaba, bugün çok kıymetli bir konuğum var. Doçent Doktor Murat Köse, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, genel dahiliye uzmanı. Kendisiyle bugün obezite ile ilgili konuşacağız. Obezite çok ciddi bir problem, problemimiz bizim. Dünyada da çok önemli bir sorun. E, fakat biz maalesef e, olamadığımız birinciliklerden sonra e, üzücü bir birincilik aldık. Avrupa birincisiyiz obezitede. Dünya sıralamasında da üçüncüyüz.
Evet. Evet.
E, bu e, çok üzücü bir durum gerçekten. E, Bu konularda ne yapmamız lazım, nasıl hareket etmemiz lazım, nasıl engellememiz lazım? Bugün bunları konuşmak istiyorum sizinle. Bir kere şöyle başlamak istiyorum. Bir insan kilo aldığı zaman kime gitmeli, ne yapmalı, hangi doktora gitmeli?
Evet. Aslında kilo aldığı zaman ilk e, gideceği tabii e, kiloya multidisipliner yaklaşmak lazım.
Hı hı.
Yani bu işin içinde e, diyetisyeni, özellikle iç hastalıkları uzmanı, iç hastalıkları hekimi daha çok ilgileniyor.
Hı hı.
Sekonder obezite nedenleri varsa e, onun için bir endokrin uzmanına gitmesi gerekebilir. Aslında bu üçgende e, takip edilmesi gereken bir hastalık.
Evet. Peki her şişman, e, kilosu olan, şişman kelimesini sevmiyoruz aslında ama her kilosu olan insan obez midir ya da obezi nasıl tanımlayabiliriz?
Evet. Evet. Çok güzel söylediniz. Artık şişman gibi şeyler kullanılmıyor. Obeziteli birey diyoruz aslında.
Kullanılmıyor. Evet, obeziteli birey.
Bu çok önemli.
Evet, buna alışıyoruz.
Toplumdan dışlanmaması adına obeziteli birey diyoruz. Şimdi e, aslında e, tarif etmek gerekirse obezite en basit tarifiyle vücutta aşırı yağ birikimi.
Hı hı.
Fakat bizim yağ yüzdemizi hesaplamamız kolay olmadığı için aşırı yağdan ziyade aşırı kilo olarak tarif etmekteyiz. Biz bunu e, tüm dünyada da kullanılan iki yöntemle yapıyoruz. Bir tanesi en çok kullandığımız vücut kitle endeksi.
Evet.
Kilomuzu boyumuzun karesine bölüyoruz ve çıkan değer on sekiz buçuk ile yirmi beş arasındaysa biz normal kilolu, sağlıklıyız demektir.
Bireyiz.
Evet. yirmi beş ile otuz arasında e, fazla kilolu diyoruz. otuzun üzerine obezite diyoruz. Obeziteyi de aslında evrelere ayırmışlar.
Hı hı.
otuz ile otuz beş arasında evre bir diyoruz. otuz beş kırk arasında evre iki diyoruz. kırkın üzeri eskiden morbid obezite, öldürücü obezite denirdi.
Morbid obeziteydi. Evet.
Şimdi evre üç obezite deniyor. Çok ciddi obezite, cerrahi gerektiren obezite olarak tarif ediyoruz. Ee, sizin de dediğiniz gibi hani inanılmaz şekilde tabii Türkiye'de aşırı derecede artış var. Gerçekten Türkiye'de erişkin e, popülasyonun üçte biri fazla kilolu, üçte biri obez, sadece üçte biri normal kilolu. Fakat bunun, evet, evet, evet.
Çok ciddi rakamlar bunlar gerçekten.
Bu normal kilolu olanların da aslında yarısı sürekli diyet ve egzersiz çabasıyla kilosunu koruyabilmekte ve bir e, üst, yani fazla kilolu da evre bir obeziteye çıkmamaya gayret göstermekte. Yani aslında onları da alırsanız normal kilolunun bu genetik olarak obeziteye eğilimli olanlarını Neredeyse Türkiye'de her altı kişiden sadece bir kişi kilodan free.
Hı hı.
E, beş kişi etkileniyor. Yani rakam çok büyük gerçekten.
Rakam çok büyük. Acaba bu vücut kitle indeksini insanların artık bilmesi mi lazım, öğrenmesi mi lazım?
Evet, kesinlikle bilmesi lazım. Beden kitle endeksini herkesin hesaplaması lazım.
Hı.
Gerçekten aslında korkuyor insanlar tartıya çıkmaktan bile, kitle hesaplamaya bırakın. Çünkü obezitenin getirdiği hastalıklar var. Hani bunun yüzden hani bizim aslında e, hekimler olarak da e, bize gelen hastaların mutlaka bir fizik muayene bulgusu, nasıl muayene ediyoruz hastayı, mutlaka beden kitle endeksini hesaplamamız lazım. Bir nokta daha var Özlem Hocam. O da özellikle e, birincisini söyledik, hani obeziteyi belirlemek için.
Evet.
İkincisi de abdominal obeziteyi, özellikle kardiyovasküler kalp damar hastalıklarını daha da aslında tetikleyen e, obezite var hesaplama yöntemi. Bel çevresi ölçümü.
Evet, çok daha klasik değil mi?
Evet.
Eskiden beri konuştuk.
Bu çok değerli bel çevresi ölçümü. Çünkü bel çevresi ölçümü e, vücut kitle endeksi gibi yaş, cinsiyet ve kas kitlesinden etkilenmez.
Hı.
Fakat şöyle bir şey var. Irklara göre farklılıklar gösteriyor. Bir de bel çevresi ölçümüyle biz abdominal obeziteyi belirliyoruz.
Hı hı.
Bunun da e, özellikleri, yani kaç santim olduğu, hani hangisinin obez, hangisi fazla kilolu. Bel çevresi ölçümü Türkiye'de e, kadınlarda doksan santimi geçtiğinde, erkeklerde yüz santimi geçtiğinde biz obeziteli birey olarak tarif ediyoruz. Bu daha tehlikeli.
Kardiyovasküler hastalık açısından da bir risk bu söylediğiniz rakam.
Evet, çok daha tehlikeli. Özellikle ben hocam belimden alıyorum, işte karnımda obezite var diyenler kalp hastalığı riski açısından çok daha tehlikeli. Kalp krizi geçirme ihtimali onlarda daha fazla. Biz buna abdominal obezite diyoruz. İşte dediğim gibi bu ırklara göre farklılıklar gösteriyor. Mesela Avrupa'da erkeklerde doksan dört, kadınlarda seksen santim geçmesi. Biraz daha zayıflar onlar.
Hmm.
Amerika'da bu erkeklerde yüz iki, kadınlarda seksen sekiz santim oluyor. Ee, bir de biz, biz biraz daha e, kilolu bu toplumuz.
Evet. Ülkemizde peki kadınlarda mı erkeklerde mi daha çok görüyoruz obeziteyi?
Son yapılan çalışmada aslında çok yeni. Kadınlardaki obezite oranı yüzde kırk sekiz.
Aa, çok ciddi.
Her iki kadından biri obez.
Çok ciddi.
Kadınlarda rakam çok daha yüksek.
Hmm. Evet, bu herhalde hormonal etkilere, işte fiziksel aktivitenin daha az olmasına göre herhalde etkilenen bir şey.
Evet. Kesinlikle. Bunun da etkisi. Cinsiyet farklılığı var yani Türkiye'de.
Cinsiyet farklılığı var. Peki obeziteyi artık bir hastalık olarak tanımlamaya başladık değil mi?
Evet.
Ben şimdi e, ben doksan iki mezunuyum tıp fakültesinden.
Evet.
Hep bunu söylüyorum konuşmaları yaparken, obeziteyle ilgili konuşurken. Bizim böyle obezite özellikle gördüğümüz bir ders değildi.
Evet.
E, o zaman bu kadar yüksek rakamlar yoktu ya da daha henüz farkına mı varmamıştık bilmiyorum ama yoktu aslında. Biz obeziteyi Amerika'ya Amerika'ya gidince obez bireyleri görüp görüp şaşırırdık o zamanlar. Sonradan çok ciddi bir artış oldu gerçekten. Ve artık bütün dünyada obezite bir hastalık olarak tanımlanıyor değil mi?
Evet, evet. Dünya Sağlık Örgütü de tanımladı. Aslında Avrupa'da Obeziteyi hastalık olarak kabul eden ilk iki ülkeden biriyiz.
Hmm.
iki bin on iki yılında Sağlık Bakanlığı obeziteyi bir hastalık olarak kabul etti bizde. Çok haklısınız. Sizin asistanlık dönemlerinizde, mezun olduğunuz dönemlerde aslında bu kadar ileri değildi.
Yok böyle bir şey.
E, Dünya Sağlık Örgütü aslında yirmi bir, yirmi birinci yüzyılın pandemisi olarak bunu algılıyor.
Evet.
Biz bir pandemi içinde pandemi yaşadık aslında.
Evet, evet.
Çok gariptir ki, e, aslında insanoğlu hep son yüzyıla kadar hep açlıkla boğuşmuş.
Hmm.
Hep genlerimiz açlıkla evrilmiş. İşte ama son dönemlerde artık, e, tokluk, genlerimiz de şaşkın, biz de şaşkınız, tokluk görüyoruz. İnsanlar tokluktan ölmeye başladılar. Açlıktan da öyle.
Evet, evet, evet. Tokluktan ziyade yanlış beslenme, yanlış şeyleri, gıdaları almak değil mi?
Evet, bu da. Evet.
Peki eğer obezite bir hastalıksa bir tedavisi de olmalı.
Evet.
Nasıl tedavi edilir obezite?
Obezitenin aslında tüm kılavuzlarda da tedavisi belli. E, birinci aşamada, e, diyet, egzersiz, yani yaşam tarzı değişikliğimiz her aşamada olmazsa olmazımız. İki, farmakolojik tedavi, ilaç tedavisi.
İlaç tedavisi.
Üç, obezite cerrahisi. Bunların da kuralları var. Dediğimiz gibi, e, beslenme, egzersiz her aşamada olmazsa olmazımız. Ne zaman farmakolojik tedavi endikasyonu var? Eğer beden kitle endeksimiz otuzun üzerindeyse, yani obeziteli bir bireysek, e, ilaç tedavisi başlayabiliriz.
Hı hı.
Ya da beden kitle endeksimiz yirmi yedi ile otuz arasında olan, yani fazla kilolu kısmında obezitenin getirdiği bir hastalık. Bu diyabet olabilir, uyku apne sendromu olabilir, karaciğer yağlanması olabilir, çağın hastalığı, e, hipertansiyon olabilir. Bu da eşlik ediyorsa bununla da başlayabiliyoruz.
Evet.
Ne zaman obezite cerrahisi? Hiçbir hastalığınız yok. Beden kitle endeksiniz kırkın üzerindeyse kılavuzlara göre obezite cerrahisi olabilirsiniz.
Yapılmalı.
Fakat, e, otuz beş ile kırk arasında olduğunda evre iki obez, yine geçen seferki saydığım obezitenin getirdiği bir hastalık eşlik ediyorsa yine obezite cerrahisi olabilirsiniz.
Hı. Şimdi obeziteli bireylerin mutlaka bu tedavileri doktor kontrolünde yapması gerekli şart, onu biliyoruz. Diyet ve egzersiz de öyle. Çünkü yıllar içinde e, kilolu insanlar sürekli diyet yapar zaten.
Evet.
O hayatları diyetle geçer ya da hiçbir şekilde egzersiz yapmaya çalışırlar. Ama bunu bir doktor kontrolünde sistematik bir hale sokunca iş bambaşka olur. Eskiden e, Amerika'da ilaçlar çıkardı. Türkiye'de hemen parası olanlar onu denerdi. Sonra üç gün sonra ortaya çıkardı ki kalbe zararı var, ona zararı var, buna zararı var. Ama şu anda e, kullanabileceğimiz e, ilaçlar da oldukça güvenli değil mi?
Evet, şöyle aslında gerçekten onlarca hipertansiyon, onlarca diyabet ilacı olmasına rağmen tüm dünyada toplam altı tane, e, ilaç var obezitede kullanacağımız.
Hı hı.
Amerika'da F D A onaylı.
Ee, Avrupa'da üç tane var E M A onaylı. Ülkemizde sadece iki tane F D A, E M A ve Sağlık Bakanlığı'nın resmi onaylı iki tane ilacı var.
Hı hı.
Birçok ilaç var piyasada. Bunlardan kaçınmamız lazım aslında. İşte, e, onaylı olmayan ilaçlar. Bunlar da, e, çok ciddi, e, kalp kardiyovasküler, e, mortaliteyi arttırıyor.
Zarar veriyor. Evet.
Kalp hasta, kalp krizine neden olabiliyorlar. Bu konuda çok, e, dikkat etmesi gerekir hastalarımız.
Evet. Büyük başarı hikayeleri var mı e, hastalarınızın arasında?
Tabii yani dünyanın en zor işi kilo vermek.
Çok zor.
Yani, e, o yüzden evet, evet yemek çok güzel bir şey ve vücut çıktığı kiloyu unutmuyor.
Yemek çok güzel bir şey çünkü.
Ve sizle bir savaşa giriyor.
Hmm.
Zaten en büyük sorun o. Bir obeziteli bireylerin yarısından çoğu kilo veriyor ama yüzde doksanı geri alıyor bunu. Zaten asıl bu konuda biraz sıkıntılıyız biz.
Evet, şimdi onu soracaktım. Sıkıntı orada.
Evet.
Peki bu geri alma sürecinde hastanın psikolojisini nasıl yönetiyorsunuz ve sonra tekrar nasıl kilo verdirebiliyorsunuz hastaya?
Evet. Şimdi aslında, e, obezite kısa süreli bir hastalık değil. Aslında uzun süreli, uzun maraton koşusu gibi bir şey. Şimdi aslında, e, şeyi çok dikkat etmek lazım. Biz, e, yaşam tarzı değişikliğimizin içinde diyet, egzersiz dedik ama bir de işin tabii davranış şekilleri var.
Hı hı.
En büyük sıkıntımız hedonizm.
Hı hı.
Hedonik etki. Yani açlık hissetmeksizin ya da enerji ihtiyacımız olmaksızın, evet, evet aldığımız, yediğimiz yemeklerden duyduğumuz haz, dürtünün etkisi, e, bir restoranta girdiğimizde bir yerine iki yedirten, e, çıkmadan bir üçüncüsünün siparişini verdirten o inanılmaz tatlar.
O yemeğe duyulan özlem değil mi? Hazzın. Hı hı.
İşte en büyük sorunlardan bir tanesi bu aslında. Dedim ya hep multidisipliner yaklaşmak lazım. Yani obeziteli birey psikiyatrinin de görmesi gerekebiliyor zaman zaman. Psikolog dediğim gibi, diyabeti varsa diyabet hemşiresi, e, diyetisyeni, iç hastalıkları endokrin hekimi. E, o, zaten devlet şu anda, e, özellikle Sağlık Bakanlığı obezite merkezleri kurmayı çok teşvik ediyor.
Evet, Sağlık Müdürlüğü'yle de e, bu, bu obeziteyle ilgili çalışmaya başlayınca dernek olarak biz e, Sağlık Müdürlüğü'yle de iletişime geçtik ve gerçekten çok çalışıyorlar.
Evet.
Sağlık Bakanlığı, İl Sağlık Müdürlükleri bu konuda inanılmaz e, adımlar atmış vaziyetteler.
Evet, evet. Obeziten, obezite merkezlerinde multidisipliner, yani dediğim saydığım branşları da işte koyma planı var bunlarda. Böyle bir, e, multidisipliner çalışılması gereken bir, e, hastalık aslında. Bir hastalık diyoruz artık bakın. Yani hastalar bize geliyorlar.
Hastalık diyoruz, evet.
E, siz hastasınız diyorum. Hocam benim bir hastalığım yok diyor. Sizde obezite hastalığı var diyoruz.
Hı.
Aa bilmiyordum hocam diyor aslında.
Bir kere bununla yüzleşiyorlar değil mi her şeyden önce?
Evet, evet. Çok önemli.
Evet, evet. Peki e, yine şey, şu hedonik haz tabii çok önemli bir şey. E, kilo verme, ister ilaçla ister cerrahi yöntemle kilo verme sürecinde olan insanlarda hep bir mutsuzluk gözlemliyorum ben.
Evet.
O çünkü o hazzı alamadıkları için o mutsuzluk.
Evet.
Ona zaten tedaviden önce bir e, Onu anlatmak, o haz, hazın olmayacağını ama e, yerine başka şeyler konacağını belki anlatarak başlıyorsunuz her şeye, değil mi?
Kesinlikle. Ee, Özlem Hocam mesela şeyi e, de vurgulamak istiyorum ben. Obe, e, depresyondan dolayı mesela obeziteli bireylerde depresyon çok daha fazla bakıldığında.
Evet.
Şimdi aslında biz obeziteyi neden tedavi etmek istiyoruz? Çünkü obezitenin getirdiği hastalıklar var. Başta prediyabet ve diyabet olmak üzere hiperlipidemi, kolesterol yüksekliği, hipertansiyon, kalp damar hastalıkları, işte inme felç gibi e, serebrovasküler hastalıklar. E, devamında astım düşünün, e, uyku apne sendromu, e, safra yolu hastalığı, e, karaciğer yağlanması, çağın hastalığı, bakın karaciğer yağlanması hep ihmal ediyoruz.
Evet. Evet.
E, Türkiye'deki artık karaciğer sirozunun en sık nedeni karaciğer yağlanması oldu.
Evet.
Dünyada karaciğer naklinin en sık nedeni karaciğer yağlanması.
Hmm.
Alkole bağlı olmayan karaciğer yağlanması. Bu çok önemli. Devamında polikistik over sendromu, Türkiye'de kısırın en sık sebebi mesela obezitenin getirdiği bir hastalık. E, devamında depresyon, bazı kanser türleri, e, hep bunlar obezite getiriyor şey. E, yani ve depresyona da eğilimi çok arttırıyor.
Hmm.
İşte bu yüzden aslında e, biz hep hastalarımızda depresyon varsa onu teşhis edip kilo aldırmayan antidepresan başlamayı da hep düşünüyoruz, ön plana alıyoruz.
Düşünüyorsun.
Kilo verdikçe daha da mutsuz oluyorlar.
Evet.
Çünkü vücut onlara savaş açıyor, ben geri istiyorum onu diyor, sizi mutsuz ediyor.
Hmm. Evet. Peki obezite tedavisinin bir e, dönemi var mı? Yani tedavinin başarılı olması için şu kadar sene geçmeli ki e, hastanın kilosunu koruduğu, bu kadar sene geçmeli ki tedavi başarılı olmuş diyebilmeliyiz dediğiniz bir süre var mı?
Evet. Var. Öncelikle aslında fazla kilolu aşamasında biz kiloyla mücadele etmeye başlamalıyız.
Hı hı.
Bu çok önemli bir şey. Overweight dediğimiz beden kitle endeksi yirmi beş otuz arasında biz onunla mücadele etmeye başlarsak, çünkü ne kadar ileriye giderse beden kitle endeksi, hafıza bunu unutmuyor.
Hı.
Ne kadar aynı kiloda kalırsak, kilo almazsak hafıza o kadar e, siliniyor. Bu yüzden mümkün olduğunca, dedim ya hep ömür boyu mücadele etmesi gereken bir hastalık. Ama zaman vermek gerekirse özellikle siz üç yıl kilo almazsanız, mevcut kilonuzu korursanız ondan sonra biraz daha aslında kilo almanız güçleşiyor.
Hı.
Vücut bundan vazgeçiyor. Tamam ben artık seninle mücadeleyi bıraktım, bu kilo, bu kiloya anlaşalım diyor aslında.
Yeni kiloda. Hı.
Yani basitçe anlatmak gerekirse.
Doğru. E, şimdi bir V T R'miz var. E, hem sokaktaki vatandaşlarımızın hem gönüllülerimizin e, bazı soruları var. Bir onları seyredelim, sonra da sorularını cevaplayalım isterseniz.
Tamamdır.
Merhaba hocam, benim sorum şu olacak. İstanbul'da yaşıyorum ve yoğun bir iş hayatına sahibim. Ee, bunun da tabii bize en büyük götürüsü düzensiz beslenme ne yazık ki. Özellikle son akşam yemeklerinde tabii biraz İstanbul trafiği ve dediğim gibi işin yoğunluğu, çok geç saatlere yemek tüketimi yapmak zorunda kalıyoruz. Bunun özellikle obeziteye bir olumsuz katkısı var mı?
Geceleri yemek tabii ki kilo aldırır. Ee, özellikle biz yatmadan üç saat öncesi e, yemek yemeyi çok sevmiyoruz. Hani hastalarımıza da söylüyoruz bunu.
Hı.
Özellikle sabah kahvaltısı önemli tabii ki. Gün içinde ne zaman ne çok ne kadar çok hareket yaparsak onun öncesinde. Çünkü yemek yedikten sonra artık gece uykumuzda biz hareketsiz kalıyoruz ve aldığımız hiçbir kaloriyi eritmiyoruz maalesef. Hepsi kilo olarak geri dönüyor bize.
Bu uykumuzu da bozuyor bir yandan, değil mi?
Kesinlikle uyku apne sendromunu arttırıyor.
Evet. Peki, çok teşekkür ederim. Çok kıymetli bilgiler gerçekten.
Evet.
Ee, inşallah daha çok sohbetimiz olur bu konuda.
İnşallah.
Ee, zannediyorum birçok soruya da cevap verdik.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hoşça kalın.